Canan, bana sık sık şey soruluyor. Şiddetsiz iletişim öğrendiğimde bir daha öfkelenmeyeceğim mi?
Marshall Rosenberg e, öfkenin e, çok sağlıklı bir şey olduğunu söylüyor. Bir armağan diyor esasında. Öfkelenmeyi böyle e, bastırılacak bir şey değil de o öfkenin e, arkasında yatan o karşılanmayan ihtiyaçlarımızla bize bağlantı kurmaya davet ediyor. Tabii ilk başlarda bunu anlamakta böyle bayağı ben de zorlandım. Öfkeyi bir arabanın göstergesi olarak, bir göster- arabanın e, göstergesindeki uyarı ışığına benzetmesi. E, uyarı ışığı e, motorun neye ihtiyacı olduğunu e, ile ilgili bir yararlı bir bilgi veriyor. E, bunu saklamak ya da görmezden gelmek, e, o, onunla bağlantıya geçmemek istemeyiz. Arabayı bir durdurup yavaşlatıp onun ne demek istediğiyle ilgili, e, neyi söylemeye çalıştığıyla ilgili, motorda herhangi bir problem mi var, onu anlamaya çalışırız. E, benim arabada ışıklarla ilgili mesela öyle çok deneyimim olmuştur. Işıkları görmediğim <laughs> zamanlar olmuştur. Fark etmediğim zamanlar olmuştur. Eşimle böyle bayağı bir sıkıntılı <laughs> konuşmaları, nasıl görmezsin burada yazıyor <laughs> deyip böyle uzun kilometreler gitmiş olduğum zamanlarım olmuştur. O yüzden yani orada onu ışığı fark etmek, yani öfkeyi de fark etmek ve bunun ya benim ne ihtiyacım var veya karşı tarafın ne ihtiyacı var diye bakmak. Bana bu çok güzel böyle öfkeyi anlamamla ilgili bir örnektir. Bilmiyorum bunları senin bildiğin şeyler ama bunları ilave etmek istediğin bir şey var mı?
Bu soru bana geldiğinde ben e, genellikle şu yanıtı veriyorum. E, şiddetsiz iletişimde biz duygusal okuryazarlığı e, arttırdıkça bunun nimetleriyle e, çok karşılaşıyoruz. Hani bizden de kastım sen, ben, bu eğitimleri e, tecrübe edenler. Ben de şöyle oldu. Ben ne kadar duygularımı fark ettiysem o kadar ihtiyaçlarımla buluşabiliyorum. Ee, en yani beni tavlayan tarafı şiddetsiz iletişim. Hiçbir duygu tabu değil. Hiçbir duygu izinsiz değil. Yani Mevlana'nın şiiri geliyor, misafirhane şiiri geliyor aklıma. Hani hangi duygu geldiyse geldi, öte yandan bana bir haber getirmek için geldi.
Öfke de öyle. Öfke de e, geldi çünkü benim yanan bir takım ihtiyaçlarım var ki geldi. Şimdi konforsuz duyguları duymak adı üstünde konforsuz. Öfke de öyle. Bir de e, öfke e, kültürel anlamda e, pek çok yerde izin verilmeyen de bir duygu ya da e, cinsiyete göre izin verilen ya da işte hale duruma göre izinli öfke var, izinsiz öfke var. Haklı öfke var, haksız öfke var. Şimdi bütün bunları haklı, haksız, doğru, yanlışın ötesinde baktıysan şunu kabul etmek çok kıymetli. Öfkelendiysen öfkelendin. Bu öfkeyle ne yaptığın çok önemli. Yani öfkemi ne yapıyorum? Ben bir insanım, sıradan bir insan olarak öfkeleniyorum. Peki bu öfkeyle ne yapacağım? Şiddetsizlik yolculuğumda öfkem bana nasıl e, katkıda bulunabilir diye baktığımda, işte senin söylediğin örnek benim duyduğum en güzel örnek. Arabanın ışıkları gibi bir uyarı olarak almak, bir e, alarm gibi almak. Yani burada ciddi bir e, şey var. Benim kendimle bağlantıma zaman ayırmamı isteyen bir durum var.
Bir
İhtiyaçlarımla bağlantı kurmak için.
uyan, uyan diye değil mi? Uyanma zili gibi. Yani bir dakika ya bir şey oluyor. Belki de hani şey, şiddetsiz iletişimde yaptığımız şey gerçekten öfkelenince o derine dalabilmek. Yani öfkeliyken derine dalıp içine neler oluyor onu görme ihtiyacını anlayabilmek. Çünkü bazı yöntemler var. Marshall'ın da galiba bu yöntemlerle ilgili böyle endişeleri var. İşte e, ne bileyim yastık vurmak, yastığa böyle vurarak öfkeyi çıkartmak, yukarı doğru çıkartmak. Tamam çıksın öfke de o öfkeyle ne yapacaksın? Ama şiddetsiz iletişimde gerçekten kendinle bağlantıya geçtiğin zaman o öfkenin nedenini anladıktan sonra e, onunla ilgili o öfke belki üzüntüye yoğruluyor, belki hayal kırıklığına yoğruluyor, belki işte farklı düşün, e, duygulara e, yoğruluyor. Hani onu harekete geçirmek. Çünkü öfkede böyle bir eyleme geçme şeysi suç, demin de senin dediğin gibi haklı haksızdan böyle cezalandırma, yani bir şey öfkemizi cezalandırayım diye bir şey var. Ama üzüntüde ya evet böyle bir üzün, üzüntüye dönüştüğü zaman orada belki bir daha farklı bir e, zeminde buluşulabiliyor. Yani orada başka stratejiler olabiliyor gibi geliyor bana.
Şimdi şeyi düşünüyorum, aslında sadece öfke için değil, bütün duygular için e, şiddetsiz iletişim yolculuğunda öğrendiğim benim duyguların içinde kaybolmamak. Yani duygu, şiddetsiz iletişimin ikinci basamağı, gözlemden sonra. Ben duygularımı duymak istiyorum çünkü duygular beni İhtiyaçlarımla buluşturuyor. Ben duygularımı hani yastığa vurayım sabaha kadar, yastığa vursam bile öfkemi anlamak istememin nedeni yastığa vurmak değil, ihtiyacımı bulmak. Bu öfke gibi yoğun duygularda ihtiyacıma giderken bazen zaman alabiliyor. Ama bu zamanı böyle hissediyorum, peki neye ihtiyacım var diye kullanmak çok kıymetli. Sadece öfke için de değil, utanç için de böyle, suçluluk için de böyle, korku için de böyle. Ve öfke ikincil bir duygu. Yani e, ikincil duygu derken de genellikle bir buzdağının ucu. Buzdağının ucunda öfkeleniyoruz ama altında benim kendime baktığımda da gördüğüm mesela korku bende öfke yaratıyor. Eğer bir şeyden çok böyle korku, korkuyorsam, tedirginsem öfke patlatıyorum. Ee, yine aynı şekilde utanç öfke yapıyor, kızgınlık yapıyor. Utanmaktansa öfkelenmek daha kolay çünkü. Ee, üzüntü öfke yapıyor. Hayal kırıklığı. Şimdi bütün bunlar daha böyle baş etmesi zor duygular aslında. Çünkü öfkenin hani öfke baldan tatlıdır der ya büyüklerimiz. Öyle bir rahatlığı da var. Ben mesela seminerlerde şeyi fark ediyorum. Öfkeyle güçlü olmak da karıştırılıyor. Öfke böyle birden gelip insana böyle kendini ayakta tutan böyle dik bir şey verdiği için öfkelenmezsem gücümden olacağım gibi bir şey de geliyor insanlara. Öfkeme sahip çıkmak istiyorum diyor. Şimdi orada öfkenin güç olmadığını, öfkenin bir duygu olduğunu ayrıştırabilirsem gücümü elimde tutmak istiyorumun kararlılığıyla çok daha farklı eylemler yapabilirim. İyi alıp ihtiyaca tercüme etmek nasıl mümkün? O soruyu sormak çok kıymetli geliyor bana.
Yani öfkeleneceğiz, yani yani öfkelenmeyelim, şiddetsiz iletişimde öyle bir şey yok. Senin de dediğin gibi duyguları dibine kadar yaşıyoruz ki duygular da bizi bir ihtiyacımıza göster- götürüyor. Öfkede birazcık daha o ihtiyacını bulmakta zorlanıyor insan çünkü öyle bir tetik geliyor ki orada senin özlediğin şey çok derin bir şey olabiliyor. Hani orada belki e, bu çok güzel bir anahtar ayrım var. Tetikleyenle nedeni ayırmak, yani Or- orada gerçekten ya senin e, işte şey e, öfkenin nedeni ne acaba? Bazen ne bileyim e, trafikte giderken arkadaki bir araba dat dat yapar, seni geçmeye çalışır. E, sen de böyle sinirlenirsin, öfkelenirsin, yol vermezsin. Çünkü orada senin e, ihtiyacın saygı, özen, güvenlik, korkarsın yani kaza yapacağım diye korkarsın. E, <clears throat> Ama gene aynı şekilde başka bir gün arkandan bir ambulans gelir, düdük çalar, hemen kenara çekilirsin. Yani aynı olaydır esasında.
E, yani bu benim için mesela böyle örneklerle ben daha iyi anlayabiliyorum. Belki sende de vardır başka örnekler. Esasında bizi öfkelendiren şey insanların yaptıkları değil de bize yapılana gösterdiğimiz tepki. Ne ki tepki gösteriyoruz? Yani e, bu anahtar ayrımı senle radyoda da e, çalışmıştık. Senin, burada tekrar söyleyelim, senin web sitenden bizim bütün radyo programlarımıza ulaşabiliyorlar değil mi? Deniz, böyle bir kolaylık var.
Evet, radyonun linkine e, uzun süre e, ulaşamadı e, bizim dinleyicilerimiz. E, sıkıntı doğdu. Ben de onları senin de gönül rızanı alıp web siteme taşıdım. denizspatar nokta com'a. Bu e, neden öfkeleniriz konusuyla ilgili e, Klaus Karstadt diye e, maalesef iki yıl önce kaybettiğimiz Alman bir şiddetsiz iletişim eğitmeninden öğrendiğim bir tablo var. Aslında ben onun hiçbir eğitimine katılamadım ama tanışma imkanı buldum. Daha sonra öğrencilerinden ve özellikle de Stefan Seibert'ten aldım. Onu göstereyim. Biraz onun üzerinden belki e, bu söylediklerimiz daha net gözükür.
Hı hı.
Şu an görebiliyor musun?
Evet. Hı hı.
Bu benim e, işte e, Klaus Karstadt'in e, form, e, öfkeyi tarif ediş biçimi. Aslında aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Hayatın içinde diyor ki şöyle olur aslında. Bizim bir ihtiyacımız ya da birden fazla ihtiyacımız bir nedenle karşılanmaz.
Hı hı.
Yani mesela dikkate alınmak istiyorum, özen görmek istiyorum, kabul, aidiyet, güvenlik. Bunlardan bir ya da birkaçı karşılan, karşılanmadığında bu ihtiyaçların, normalde bunların karşılanmadığında gelen duygu hüsran, üzüntü, utanç, korku. Birincil duygu bu. Fakat bunlar birincil duygu çok bilinç dışı bir yerden, yani bilinçle yaptığımızı zannetmiyorum. Bunu Robert Gonzales de bilinç dışı bir yerden diyor. Çok küçük bir yaşta biz bu duyguları duymaktan vazgeçiyoruz. Yani istemiyoruz bunları duymak. Ben bilinç dışı bir yerden hızlı bir şekilde suçlama ve yargı üretmeye başlıyorum. Çünkü küçüklüğünü düşün, yani küçük bir çocuk düşün, bu duyguları duymaktansa suçlamak, yargılamak daha kolay. Yani koruma kalkanı çok daha e, kolay bir yer. İşte diyor bu düşünce ve duygularımız, suçlamalarım, bu düşünce ve suçlamalarımız, yargılarımız da öfkeye neden olur diyor. Ama hayatın içinde bizim ilk hissettiğimiz öfke.
Hı hı.
O yüzden de öfke geldiğinde durup bakmak çok kıymetli. Yani ben öfke geldiğinde artık şöyle yapıyorum. Ne düşünüyorum diye, şu an ne geçiyor aklımdan diye düşünüyorum. Ve kendimi, düşüncemi yakalamaya çalışıyorum.
Yani değerlendirmeni karşı tarafla ilgili işte çok saygısız, çok özensiz, şöyle, o, o düşün, e, düşünce veya karşı tarafla ilgili yargını belki yakalamak.
Evet. Evet, yani çünkü öfkeleniyorsam hakikaten yani denemek çok kıymetli. Ben denedim. Her seferinde kafamdan hızlı bir şekilde saniyenin yarısında bir yargı geçtiğini buluyorum. Yargıyı bulduğumda fark ediyorum bu yargıdan dolayı öfkeli, öfkeliyim. Ondan sonra diyorum ki sahiden ne oldu? O zaman gözleme dönüyorum. Ve ondan sonra izin veriyorum. Ben beden farkındalığım var. Bedenimle bağlantı kuruyorum. Yani ne oluyor bedenimde? Bedenle farkındalığı olmayan biri durup şeye bakabilir. Ne hissediyorum? Aa, bu düşünceler çok güçlü bende. Böyle düşünüyorsam aslında ne oldu filan derken bu süreçte bir yerde gerçekten birincil duyguyu duymaya başlıyorum. Bu bazen korku oluyor. Yani korku çok dikkat et, yani çok farkındalık geliştirmek istediğim bir duygu. Çünkü mesela geçen sefer telaş konuştuğumuzda da telaşlı olmamın nedeni korkularım. Öfkeli olduğumda da bazen korkularım. Yani burada mesela dikkate alınmadığımı düşünüyorsam, yani dikkate alınma ihtiyacım karşılanmadı, öfkeleniyorum, saygısızlık bu diyorum. Ondan sonra kendime bir hikaye anlatıyorum şiddetsiz iletişim üzerinden, saygıya ihtiyacım var diye. Şiddetsiz iletişim grameriyle yaptığım yeni bir yargı. Halbuki saygıya da bakmak, yani aslında ne istiyorum? Ne olursa memnun olacağım, mutlu olacağım gibi bakmak lazım. Yani öfke gerçekten e, çok böyle dikkat koyup üzerinde e, ne oluyor, niye öfkeleniyorum diye bakmak istediğim bir yer. Bir de bu şeyden de söz etmek istiyorum Canan. Hmm. Bazen de öyle bir tetikleniyoruz ki mesela bu anda değilim ben artık. Hop uçtum okuldaki öğretmenime.
Hı.
Öfke geldi, hop uçtum geçmişimde bir yere. Yani şu anla ilgili de olmayabilir. O yüzden öfkelendiğimde durup aklımdan geçen yargıya bakmak. O yargının yaşattığı duygulara bakmak. O duygularla hani Duygu ve ihtiyaç arasında gidip gelmek, yoğrulmak biraz, demlenmek.
E, yani senin de söylediğin gibi birinci şey galiba bu insanların e, yaptıklarına ilişkin değerlendirmemizi fark etmek. Yani bu, orada bir yargıyı falan fark etmek. Çünkü orada biraz zorlanıyoruz. Çünkü öyle bir şekilde yetiştirilmişiz ki hep karşı tarafı suçlamak, işte cezalandırmakla ilgili böyle bir eğitimimiz var. Yani kullanmak üzere eğitildiğimiz değil, e, kar, haklı haksız, doğru yanlış e, ekseninde olan bir yer. O, o, o tarz eğitilmişiz ve e, çizelgede de çok güzel gösteriyor. Yani ilk gelen o duyguları e, sorumluluğunu almıyoruz. <laughs> O duyguların sanki sorumlusu biz değilmişiz gibi hep karşı tarafı suçlayarak o haksız ama o kadar haksız ki ama bu da yapılır mı? Çok saygısız işte deyip e, hemen karşı tarafa gittiğimiz bir yer. Burada bir yavaşlayıp gerçekten o öfkenin nedenini bulursak, yani oradaki o tetik ve neden ayrımı ile ilgili bir anahtar ayrımı var. Bir de gözlemle e, aynen senin dediğin gibi e, düşünceyle de gözlemi ayırmak. Yani ne oldu? Esas şu anda olan ne? Bizim e, öfkelendiğimizde hemen gittiğimiz yer o şeyle ilgili olan hop bir düşünce, bir yargı. Halbuki bir dakika ya, olan ne dediğimizde de zaten orada da bir rahatlama oluyor. İnsan orada da kendine ilgili sanki böyle bir keşif. Ay evet ya, esasında benim çok saygıya ihtiyacım var. O zaman o öfke bastırılmıyor. İhtiyaca hizmet eden bir duygu oluyor. Marshall bunu çok güzel söylüyor. İhtiyaca hizmet eden bir duygu. Emotion, yani onu da açıklaması şöyle şöyle diye hatırlıyorum. Yani motion, bir hareket var, bir eylem var. Ama öf, üzüntü öyle bir şey. Öfkenin de şeyini bulduktan sonra o altındaki yatan öbür duygulara gittiğin zaman evet harekete geçebilirim. Benim saygıya ihtiyacım var. İşte ne bileyim ben kapıyı kapıyı vurmadan giren birisi mesela, ona bir öfkelenirsin, şey yaparsın. Belki ona daha farklı bir şey söyleyebilirsin. Yani saygısız yerine ben kapıyı içeri gelmeden önce kapıyı üç kere vurur musun diyebilirsin. Yani hani oradan başka ricalara da gidilebilir. Hani öfkenin içinde böyle e, <laughs> bunalıp iyice fıkır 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 kaynamadan e, başka bir duyguya dönüşmek. Bunu üzüntü olabilir. Kendi, ondan sonra da kendimizi ifade etmek belki. Onunla ilgili öfkeyi nasıl dönüştürmekle ilgili diye sorarsak.
Bir de ben burada sen konuşurken şöyle e, bir şey geldi aklıma. Öfkeden vazgeçmek de gerekmiyor.
Evet.
Yani şimdi şiddetsiz iletişim yolculuğu e, yaparken her ne geliyorsa önce bir o olan hali kabul etmek, kendini kabul çok kıymetli. Yani şimdi öfkelendiysem de öfkelendim.
Öfke illa dönüşecek, illa içindeki e, ikincil duyguyu bulmam lazım diye yeni bir melimalı yaratsın istemiyorum. O yüzden de e, ben şeyi farkındalığı çok önemli geliyor. Öfkelendiğimin kabulü. Mesela bunu niye söylüyorum biliyor musun? Ben çok uzun süre öfkelendiğimi, e, öfkelendiğim zaman kabul edemedim, üzül, üzülüyorum dedim. Ve bunun bilincinde değildim. Sonra öfkeme izin verdiğimde bambaşka bir yere gitti. Çünkü kendimi manipüle ediyordum. Yani öfkeleniyorum aslında, ay üzülüyorum diyorum.
Yani öfkelenmekten utanıyorum, utanıyorum.
Bu da çok kültürel, kız çocuk oldum. Ha?
Öfkelenmekten utanıyorum gibi bir yer mi orası?
İzinli değildi ben çocukken. Yani öfkelenmem benim izin verilen bir duygu değildi aile içinde. Üzülebiliyordum ama. O yüzden ben keşfettim öfkemi. Şimdi öfkeye, öfkeye izin vermek çok kıymetli ama öfkenin bana bilinç dışı, bilincimin tam açık olmadığı yerde yaptırdığı eylemleri yapmak istemiyorum ben. Kendi merkezimden eylem yapmak istiyorum. O yüzden de önce bir öfkelendiğimi kabul edeyim. Öfkelendiğimde işte demin gösterdiğimiz gibi belki işe yarar diye onlar. Bir bakayım yargılarım ne? Yargılarımın dönüşmesi de zaman alabilir. Yani çok uzun süre dönüştüremeyeceğim yargılarım olabilir. Buralarda destek almak çok önemli. Empatik destek almak çok önemli. Empatik destek yetmiyorsa belki terapi almak çok kıymetli. Yargılar değişmiyorsa, düşman resimlerim değişmiyorsa, çünkü öfkenin düşman resimleriyle de çok ilgisi var. Buralarda kendimi kabul etmek ve durumun bilincinde olmak, bütün bunlarla birlikte gözleme dönmek, hayatı akıtmak için de, hayat beklemez benim terapimi, hayatı akıtabilmek için de kendimi dürüstlükle ifade etmek. Bazen de şöyle demek mümkün. Gözlemi söyleyip bunu bunu gördüğümde öfkelendim. Ve şu an hakikaten ihtiyaçlarımla bağlantı kurmak için zamana, zaman istiyorum, alana ihtiyacım var.
Yani öfke,
Gel bunu sonra konuşalım demek.
yani öfkenin e, yani daha çok medyada gördüğümüz şey işte öfkeden kurtulmanın yolları, öfkeyle baş etmenin yolları, şunlar bunlar dediğinde ben birazcık rahatsız oluyorum. Ee, öfke evet, senin benim bir duygum ya. <laughs> Teşekkür ederim. İyi ki varsın yani. Bu da bana bir takım ihtiyaçlarımın karşılanmadığını gösteriyor. Yani buradan devam edilirse gerçekten istiyorsan o öfkeyi dönüştür, dönüştürmeye, ama oradan devam ediyorsan bir yere varıyorsun zaten. Yol haritası gibi. Ya ben buradayım. Bir takım ihtiyaçlarım karşılanmadı. Onun için sana bir kırmızı bayrak sallıyorum gibi onu görmek. Ee, öfke bir armağandırı altını tekrar çizmek isterim.
Ya bir de ben hakikaten çok iyi oldu şey söylediğin.
Yani öfkeyi kontrol etmek, öfkeyönetimi falan gibi şeyler var. Mesela şiddetsiz iletişimde <laughs> bana soruyorlar öfkekontrolü için ne yapabiliriz diye. Ben öfkeyi kontrol etmemek mümkün mü diye soruyorum. Yani kontrolle falan, yani şiddetsiz iletişimin kontrolle ve yönetmekle falan ilgisi yok. Benim bütün yolculuğum fark etmek, mevcut duyguları fark edip bunları ihtiyaçlara tercüme etmek, ihtiyaçları fark ettiğimde de gidip mojito içmek yerine, hani ah ne güzel ihtiyaçları buldum yerine, peki hayatı zenginleştirecek bir adım atsam ne yaparım diye bakmak, eyleme geçmek. O yüzden öfkeyle de e, benim ilişkilenmem fark etme yolculuğu. Aa, öfkelendim, yargım ne, ne düşünüyorum, peki ne hissediyorum? Ondan sonra da hala öfke dönüşmediğinde kendimi ifade etmeye öfkelendim çünkü mesela ben bir şeyi anlamadığımda çok öfkeleniyorum. Mesela çok basit bir şeyden söz edeyim. Mesela diyelim ki bir yeni oldu, işte bilgisayarda bir program kurmaya çalışıyoruz. Ben bir türlü anlamıyorum ne yapmak istediğimi. Böyle yükseldi, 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 burama geldi. Call center arıyorum. Bayağı sinirlenmeye başladım. Anlamakta zorlanıyorum çünkü. En son dedim ki ya ben hakikaten sınırıma geldim. Yani çok zor durumdayım. Yani kızmaya falan da başladım. Anlamama yardımcı olur musunuz? Yani illa orada öfkeyi dönüştürmekle de uğraşmadım. Hani uygun bir şekilde kendimi ifade etmeye çalıştım ve bana da yardım ettiler, biliyor musun? Uzaktan bilgisayarıma girip yardım ettiler. Sonra tam bütün bunlar olurken şeyi söyleyebildim. Öfke değildi aslında birinci duygum tabii ki. Çaresizlik içindeydim. Yani mesela çaresizlik çekiyorum, zorlanıyorum, anlamıyorum dediğim yer çok kıymetli.
Hı hı.
Böyle bir yolculuk.
Öfkeyi bastırmayalım diyorum ben de kapatırken.
Yani öfkeyi bastırmayalım ama öfkeyi alıp ne yaptığımız çok kıymetli.
Hı hı.
Yani öfkeyi alıp da başkalarının üzerine çöp boşaltır gibi boşaltmaktansa öfkemi kendi sorumluluğuma alıp, kendi duygularımın sorumluluğunu alıp, kendi ihtiyaçlarıma ulaşmak için bir e, yolculuk yapmak kıymetli geliyor bana.
Evet, kendi evimizde bir ağırlayıp ondan sonra duruma bakmak. Pekala, hoşça kal.
Hoşça kal.